Selamünaleyküm arkadaşlar. Yine hoş geldiniz. Dostlar, bugün Antalya'dan ikinci vlog videomu çekmek üzereyim. Size ilk videoda söylemiştim. Bu sefer farklı yerler keşfetmek istiyorum diye. E, buraya ta hiç gelmemiştim arkadaşlar. Bu parkın adı Kepez Dokuma Park. Çok devasa bir park. E, bunun içinde açık hava müzesi var. Ben aslında onun için gelmiştim buraya ama çok büyük, çok gezecek yerler var. Yani İstanbul'daki minyatürle kıyaslayabilirsiniz. Şöyle bir göstereyim. Yani Türkiye ve dünyada tarihi yapıların minyatürünü yapmışlar. İnşallah hoşunuza gider. Ben şimdi gezmeye başlayacağım. Evet, ilk önümüze çıkan devasa bir Ayasofya Camii. Biliyorsunuz müzeydi. Şimdi camiye çevrildi. Dostlar, ben de buraya tesadüf keşfettim. Ee, burayı bilmiyordum gerçekten. Mutlaka Antalya'ya geldiğiniz zaman bu parka gelin. Çok güzel, çok hoş vakit geçirirsiniz. Sivas Gök Medrese, Alaaddin Camii, Niğde. Dostlar, e, bu cami Sivas'tan bir cami arkadaşlar. Sivas Divriği Ulu Cami. Bu caminin bir özelliği var dostlar. Bu cami UNESCO Dünya Kültür Mirası'na kayıtlı. Ben de bunu yeni öğrenmiş oldum gerçekten. Burası da Mevlana Dergahı arkadaşlar. Artemis Tapınağı arkadaşlar. Bu tapınak e, İzmir Efesus'ta dünyanın yedi harikalardan birisi olarak anılıyor arkadaşlar.
Tamam, saat e, beş buçuk altı gibi. Yani
Türkiye Büyük Millet Meclisi, ilk Türkiye Cumhuriyeti'nin meclisi dostlar. Evet, bu camiyi büyük ihtimalle büyük kısmınız canlı olarak ziyaret etmiştir. Bursa Ulu Camii dostlar. Çok güzel bir minyatürünü yapmışlar. UNESCO Dünya Kültür Mirası Safranbolu Evleri minyatürü. Karşıda gördüğünüz Selimiye Camii Edirne'de. Alanya Selçuklu Tersanesi. Arkadaşlar her e, minyatürü tek tek maalesef gösteremiyorum. Çok büyük bir alan. E, mutlaka Antalya'ya geldiğiniz zaman buraya gelin. Şu karşıdaki sarayı da size tanıdık gelmesi lazım İstanbul'dan. Beylerbeyi Sarayı arkadaşlar. Sağdaki İstanbul Haydarpaşa Garı. Dostlar gerçekten müthiş mükemmel bir yer. Böyle bir yarım saatin içinde komple Türkiye'yi gezebiliyorsunuz. Her e, önemli yapıların minyatürü yapılmış. Geldiğiniz zaman burada gerçekten bir gün geçirebilirsiniz. Bu yan tarafta Özdilek Alışveriş Merkezi var. Yani hepimiz Antalya, Mark Antalya'yı biliyoruz, Teracity'yi biliyoruz, turistlerin gittiği yerleri biliyoruz. Ama gerçekten çok devasa bir alışveriş merkezi. Ee, oraya da gireceğim inşallah. Selamünaleyküm. Arkadaşlar burada böyle güzel ablalar yeme içme de satıyor. Buradan onları da alabilirsiniz. Burada bir de Sahaflar Çarşısı var. Evet, kitap kurtları buraya geldiği zaman burada devasa Sahaflar Çarşısı var. İstediğiniz her kitabı burada bulabilirsiniz.
Evet arkadaşlar, parkın içinde güzel de bir tane kara tren var. Buraya bir tane kütüphane yapıyorlarmış. İsmi de Tren Kütüphanesi. Evet, parkın içinde güzel de bir tane portakal bahçesi var. Vallahi portakallar ta yemyeşil ama arkadaşlar buranın e, tarihi de e, bu ağaçlar imara açılan arsalardan sökülüp e, buraya yerleştirilmiş. Dostlar, bu park gerçekten umduğumdan da çok büyük çıktı. Devasa bir park. İçinde çeşit çeşit kütüphaneler, e, müzeler, yani eğlence, yeme içme yerleri, e, yani sosyal faaliyet yapabileceğiniz yerler. Gerçekten müthiş bir park. Buraya geldiğiniz zaman mutlaka bu parkı ziyaret etmenizi tavsiye edebilirim. Arkadaşlar, e, o kadar devasa park ki yani içinde benim gibi buraları bilmeyen kişi kaybolabilir. Gerçi her yerde levha var ama şimdi ben bu otomobil e, müzesine gelmiştim. Nostaljik araç müzesi arkadaşlar. Ama maalesef şu anda kapalı. Tadilata girmiş. Ama arkadaşlar bu parkın içinde böyle bir tane de gecekondu var. Bu şu andaki e, Kepez'de, Kepez bölgesinde böyle gecekondu mahalleleri varmış. Bu mahalleleri kaldırıp yerlerine güzel binalar yapmışlar. Bunu da anı olarak burada bırakmışlar arkadaşlar. İçine maalesef girilmiyor. Oo, kedi kardeş, bir şey yapmıyorum ben, korkma. <laughs> Burada da güzel kedilere böyle minnacık evler yapmışlar. Gerçekten çok güzel. Hepsinin ayrı ayrı dairesi var. Şuraya bakar mısınız? Kedi, ismi de Kedi Apartmanı. Yeni gördüm vallahi. Dostlar, bu karşıda gördüğünüz de e, tahıl ambarı. Bunu Elmalı'nın bir köyünden söküp buraya kurmuşlar. Üstü tadilat galiba ama altı orijinal. Arkadaşlar burada bir de Anadolu ismi neydi? Anadolu Şehitler Müzesi var. Şimdi orayı da gezeceğiz.
Evet dostlar, kahraman kadınlarımız, annelerimiz, ninelerimiz Kurtuluş Savaşı'nda silah ve mühimmat taşırken burada canlandırılmış.
Yok, giriş orada da değil abi. Şu an kapalı burası. Bir, bir gün sonra bir.
Dostlar, burada da çok güzel bir canlandırma var. Sarıkamış anısına. Burada da altmış bin şehit vermiştik.
Gerçekten.
Dostlar, tam da e, parkın yerine bir bu tarafta bir devasa A V M var. Bir de bu tarafta Özdilek Park var. Gerçekten çok büyük, çok devasa.
Şimdi arkadaşlar bu kadar parktan sonra bir de Özdilek alışveriş merkezini gezelim. iki üç dakika. Ondan sonra ben yukarıda bir yemek yemem gerekiyor.
Evet arkadaşlar. Şimdi A V M'yi de gezdik. Az da olsa. Arkadaşlar umarım hoşunuza gitmiştir. Farklı bir video oldu yine. Yani farklı yerleri göstermek istiyorum. Ondan dolayı bir daha geldiğiniz zaman mutlaka bu parka